Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoyu geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz. Bizlere maddi olarak destekte bulunmak içinse katıl butonuyla veya aşağıdaki teşekkürler butonuyla bu desteği sağlayabilirsiniz. Ayrıca da açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bilançolardan biri olan Info Yatırım'ın 3. çeyrek bilançosunun analizini yapacağım. Hemen Info Yatırım'ın aşağıdaki rakamlarına bir göz gezdirelim. Öncelikle bu bir aracı kurum şirketi olduğu için burada satış ve FAVÖK bakmak çok mantıklı sonuçlar doğurmayabilir. Bundan dolayı burada net kar üzerinden gideceğiz. Öz kaynaklar üzerinden gideceğiz. Şimdi net kâra baktığımız zaman bakın geçen sene 3. çeyrekte 21 milyon olan net karın bu sene 3. çeyrekte 191 milyon olduğunu görebiliyoruz. İnanılmaz bir artış var aslında. 21 milyondan 191 milyon. Yani burada 9 kat civarında bir artış var. Gayet güzel, 9-10 kat arasında. Net karı yıllık bazlı baktığımız zamansa bakın bir önceki çeyrek 194 milyonmuş. Bu gelen net karla birlikte 364 milyon, neredeyse iki katına çıkarmaya başarmış net karını yıllık bazda sadece bir çeyrekte. Gerçekten de çok çok güzel bir net kar açıkladığını söylemek istiyorum. Net borca baktığımız zaman 164 milyondan 82 milyona düşmüş. Gayet güzel. İşletme sermayemizde yine güzel bir artış var. 475 milyondan 579 milyona artmış. Öz kaynaklara baktığımız zamansa yine güzel bir artış görüyoruz. 396 milyondan 588 milyona çıktığını görebiliyoruz. Tabii bu öz kaynak artışının en önemli sebeplerinden bir tanesi şirketimizin 3. çeyrekte bir bedelsiz bölünmeye gitmesi ve bu bedelsiz bölünmeyle de 138 milyon olan ödenmiş sermayesinin 228 milyona çıkarması, yani yaklaşık %65'lik bir bedelsiz sermaye yapmış Info Yatırım Şirketi. Şimdi baktığımız zaman bilanço şu ana kadar gayet güzel ilerliyor. Çarpanlarımızdan hisse başı karına bakalım ve baktığımız zaman bakın yıllık bazda 1.60'a çıkmış artık hisse başı kar, gayet güzel. Hisse başı karımıza Bakın geçen sene bakarsak 3. çeyrekte 0.15 ve bu çeyrekte, yani bu sene 3. çeyrekte 0.84 olarak açıklanmış. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada rakamlara basında hiçbir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Bir de 3 aylık bakalım. Yani geçen senenin ilk 3 ayıyla bu senenin ilk 3 ayına bakalım. Bu sefer de net kâra baktığımız zaman bakın 66 milyondan 321 milyona, yani burada da 5 kat civarında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Bu da yine enflasyonun oldukça üzerinde, yani ENAG enflasyonu bile %180 civarında, onun bile üzerinde bir artış sergilediğini, performans sergilediğini söylemiş olalım. Şimdi burada dönem varlıklara baktığımız zaman 2.68 milyardan 3.38 milyar TL'ye çıkmış. Gayet güzel. Duran varlıklarımız 89 milyondan 95 milyona çıkmış. Gayet güzel. Finansal borçlarımız da 937 milyondan 1 milyar 51 milyona çıkmış. Bu anlamda biraz olumsuz diyebiliriz ama net borcumuz bakın düşmüş. Yani bu anlamda çok da sıkıntı yok. Şimdi gelelim cari oranımıza ve likit oranımıza. Cari oranımız 1.17. Likit oranla cari oran zaten hemen hemen aynı olur bu tarz şirketlerde. Çünkü bu tarz şirketlerde stok yok. Stok olsaydı, yani bir sanayi şirketi olsaydı illaki arada farklar görecektik. Yani 1.17 de kötü bir oran değil aslında. Tabii 1.5'un üzerinde olsa çok daha iyi olurdu. Bir de buradan yükümlülüklere bakmak istiyorum. Yani kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklere bakacağız. Şimdi dönem varlıklarımız burada 3.38 milyar TL idi. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz ise burada 2.88 milyar TL. Yani burada hiçbir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa 8.45, yani 8,5 milyon TL diyelim biz buna. Duran varlıklarımız 95 milyon. Yani hiçbir sıkıntı yok. Hem duran varlık hem dönem varlık kısmında hem de uzun vade ve kısa vade yükümlülük anlamında. Şimdi gelelim şirketimizin bir de sektörel bazı durumuna bakalım. Info yatırıma baktığımız zaman 228 milyonluk bir ödenmiş sermayemiz var. Piyasa değerimiz 1.7 milyar TL. Halka açıklık oranımız %58. Halka açıklık oranı ne yazık ki biraz fazla ama tabii ki bu azalacak. Çünkü şirket çok yakın tarihte bir geri alım programı açıkladı. Yani 12 Ekim'de bakın bir geri alım programı açıklandı. Ben hatta şöyle açayım. Bakalım. Yani baktığımız zaman bu programa da bakın geri alıma konu pay miktarı 10 milyon lot ve de ödenecek azami tutarda 80 milyon TL. Yani hangisi önce ulaşılırsa geri alımlar son bulacak. Ya 10 milyon lot geri alınacak ya da 80 milyon TL harcanacak. Bunlardan hangisi önce olursa geri alımlar bitecek ama şu an için fiyatı 7.82 civarlarında. Yani burada baktığımız zaman da ortalama 8 TL'den alınması gerekiyor bu geri alımın, yani ortalama fiyat biçilme gerekirse 12 Ekim tarihinden itibaren de bu geri alımlar başlamış ve dün de yine bir geri alım vardı. Bakın kaplara baktığımız zaman dünkü geri alımlarla birlikte dün de 90 bin lot alınmış.
Daha önceki geri alımlara baktığımız zamansa bakın 28.757 adet alınmış, 150.000 adet alınmış, 65.000 adet alınmış, 35.000, 55.000 derken lot alımlarına başlanılmış info yatırım tarafında. Tabii bu lot alımlarıyla birlikte de halka açıklık oranının azalacağını da söylemek gerekiyor. Ama tabii ki 58 burada sınırda iyi diyebiliriz. Yani 50 ile 60 arası sınırda iyidir yani benim yorumuma göre. Bu da yine sınırda iyi halka açıklık oranlarından bir tanesi. Kaldıraç oranına baktığımız zaman %85 olduğunu görüyoruz. Yani bu da menkul değerler yani aracı kurumlar sektörüne göre bir miktar fazla kalmış ne yazık ki. Aktif karlılığımız sektörünün üzerinde, bu anlamda gayet güzel. Öz sermaye karlılığı anlamında ise çok çok güzel. %62'lik bir öz sermaye karlılığı var. Sektör ortalaması %45.8, gayet başarılı kalmış. Piyasa çarpanlarına baktığımız zamansa FK'mız 4.61 ve sektör ortalaması 8.84. Bakın bu anlamda da yine oldukça ucuz kalmış info yatırım. PDDD'ye baktığımız zamansa 2.86 ve sektör ortalaması da 4.04, yani bilanço sektörel bazı gayet güzel gelmiş. Bir tek kaldıraç oranında bir takım sıkıntılar var. Halka açıklık oranı kısmında da dediğimiz gibi geri alımlar başladı. Şimdi bir de 4 senelik ortalamalarına bakalım. 4 senelik FK ortalamasına baktığımız zaman 28.74 olduğunu görüyoruz ve son açıklanan bilançoda 4.61'di FK'mız. Yani biz buna kabataslak 5 dersek burada yaklaşık 5.5'ta birlik bir ucuzluk söz konusu FK anlamında gayet ucuz kalmış diyebiliriz. Ve son 4 seneye baktığımız zamansa en ucuz FK çarpanı bu bilançoda açıklanmış. Bunu da söyleyelim. Şimdi PDDD'ye baktığımız zamansa PDDD'mizde 2.86, 4 senelik ortalamamız 2.94, yani bu anlamda şirket ederlerine gelmiş diyebiliriz PDDD anlamında. Ama FK anlamında gerçekten de ucuz kaldığı için burada genel bir yorum yapacağımızdan dolayı tarihsel çarpanlarına göre de ucuz kalmış diyebiliyoruz. Şimdi info yatırımı genel hatlarıyla bilançosunu değerlendirdik. Gerçekten de iyi bir bilançosu olduğunu düşünüyorum. Özellikle net kar artışı gayet güzel. Zaten çok fazla bir şeyde bakmadık. Yani net kar ve öz kaynaklara baktık. Yani bu tarz şirketlerde satış ve FAVÖK bakarsanız yani belki bir çeyrek çok güzel yükselir. Mesela satışa baktığınız zaman 2.2 milyar TL'den 715 milyona düşmüş ama yani burada satışlar her zaman yanıltabilir. Bundan dolayı satış FAVÖK bakmak bu tarz şirketlerde çok mantıklı değildir. Yani bunlar biraz da sanayi şirketlerinde bakılması gereken kalemlerdir. Şimdi info yatırımın bir de son olarak teknik yorumuna bakmak istiyorum. Şimdi info yatırıma baktığımız zaman şöyle bir trend çizmişim ben. 3.58'i 5.64'ten şöyle bir trend çizmişim ve baktığımız zaman da info yatırımın çok sert yükseldiğini görüyoruz ve çok sert de düştüğünü görüyoruz aynı zamanda. Burada yani buralara gelirse tekrardan güzel alım fırsatları olabilir. Bugün gerçi %6,5'luk bir prim yapmış. Yani belki buralara da gelebilir ama bu imkansız değil ama geri alımlar gelirse buraya gelmesi de zorlaşabilir. Bunu da belirtelim. Yani burada bir de dolar bazlı bakmak istiyorum.
Şimdi dolar bazlı baktığımız zamansa bakın burada 0.38 ve 0.37 bandının önemli bir destek bölgesi olduğunu görebiliyoruz. Yani buralardan da geri alımlar gelirse açıkçası ben 0.51 dolarları da zorlayabileceğini düşünüyorum bu bilançolarla birlikte. Yani buraya zorlaması halinde de yaklaşık yapacağı prim de şu anki fiyatına göre şöyle bakalım. Bakın burada %17, %23, yani burada %17, %23 sektörel bazlı yine çok rahat yapabileceği bir prim. Yine tarihsel baktığımız zaman da zaten FK anlamında inanılmaz bir ucuzluk var. Bu yüzden ben açıkçası dolar bazında baktığımız zaman çok rahat bir şekilde primlenebileceğini düşünüyorum. 0.51, 0.49. Eğer buraları da yukarı doğru kırarsa bu sefer de tekrardan eski zirvelerine gelebileceğini düşünüyorum. Tabi bu geri alımlar da boşuna değil, yani patronlar da sonuçta bir şeylerin farkında diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.